Merhaba Linalarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size tabletteki uygulamalarımı göstereceğim. O zaman geçelim. İlk olarak Toca World Lina ismini verdiğim kısmı gösteriyorum. YouTube var, Google var. Yani genellikle YouTube kanalımda gerekli olan şeyler var. YouTube var, Google var ve XOCDrive denen bir ekran kayıt şeyi var. Videolarımı çektiğim. Bu arada sorarsanız diye söylüyorum. Birkaç gündür Toca World'la alakalı video çekemedim. Çünkü bir hastalandım. O yüzden hastanede yattım birkaç gün. O yüzden video atamadım. Video attığım süreçlerde de Toca World oynamıyorum çünkü çekecek bir şey gelmediği için aklıma ve olmadığı için ben böyle bu tür videolar çekiyorum. Hadi devam edelim. On Dream diye bir şey var. Bu bazen lazım oluyordu ama ne işe yaradığını eskiden lazım oluyordu ama artık olmuyor. Play Store zaten herkesin ihtiyacı olan bir uygulama. Herkeste de vardır. iPhone kullananlarda da iPhone <laughs> yükleme şeyi vardır. Galaxy o bazı uygulamalarda lazım oluyor. Hileli uygulamaların hilesini kaldırmakta falan lazım oluyor. Dosyalarım var. Orada zaten özel şeyler olabilir, olmaya da bilir. Bilmiyorum. Karma karışık orası. Düzenleyemedim. Mesajlar var. Zaten yani bir şey yok. Sonra internet var. Buradan internete giriyorum bazen. Böyle öylesine takılıyorum. Boş zamanlarda ne yapabileceğimi falan bakıyorum işte. Game Look Her var. Sonra kamera var. Galeri var. Onlara girmeyeceğim. Bir dakika, temizlerse hemen girebilirim. Gösteririm temizlerse. Sadece kamerayı göstereyim dedim. Böyle merhaba yapayım size. Merhaba. Merhaba. Böyle işte. Çıkalım buradan da. Beni görmediniz değil mi? Neyse devam edelim. Galeriyi göstermek istemiyorum.
İlgilenmediklerim. İlgilenmediklerim yazacaktım normalde oraya, işim çıkmıştı, hemen öyle yazıp gitmiştim. Kişiler var. Samsung Memories var. Normalde çok lazım olan bir şey. Smart Toy, bu da kulaklık bozulduğunda lazım oluyor ama neden kullanmadım hiç bilmiyorum. Telefon var. Zaten ne yapabilirim ki tablette onu yani. Takvim var. Bugün 22'siymiş. Aa, ne güzel. Bakalım takvime bakalım. Ayın kaçında bitiyormuş? 31'inde bitiyormuş. Bizim havuzlar, çok mutluyum. 31'inden sonra açılacak. <laughs> Yani şu günde, hemen şu günde açılacak. Şu günde bakın bir yazan günde. Neyse biz geri konumuza dönelim. Haziran'ın birinci açılacakmış. Saat var, ne alaka bilmiyorum. Ama ayarlar var, Netflix var. Netflix çalışmadığı için izleyemiyoruz kendisini. Normalde ben çok film izlemeyi seven bir insanım. Meyat var. O giderdim de girecek bir şey yok şu an. Spotify var. <laughs> Spotify diyemiyorum. En son ne dinliyormuşum? Tabi efendim dinliyormuşum. Ben neler dinliyormuşum ben. İşte böyle şeyler var. CapCut var. Videolarımın yarısını düzenlemediğim <laughs> video düzenleyici. Ibis Paint var. Hiç kullanmıyorum. Öyle duruyor işte. Excel var. Burada bu bir şey yarıyordu. Onu çıkalım. Hello ne <laughs> neighbor. Hello naber var. Hello naber. Pinterest var. Zuzu var. Sonra şurada da var. Took Life. 3 4 kişilik oynanan oyun var. Ayarlar var. Google dosyalarım falan çıkıyor. İşte burada birkaç şey çıkıyor. Ben size daha net benim uygulamalarımı görebileceğiniz bir yer göstereceğim şimdi. Ayarlar. Giriyoruz buradan. Uygulamalar diyorum. Çünkü yarı uygulamalarım burada benim. Bakın şöyle göstereyim. Oyunlarımı da görürsünüz. Markup Stylist varmış. Kablosuz acil durum uyarıları var. O oyun normalde. Böyle şeyler var işte benim tabletimde. Bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. <laughs> Kapatamadım.